Değerli izleyiciler, Türkiye'deki nüfus artıyor biliyorsunuz. İstanbul'da da özellikle bu nüfus artışları da sektörlerde iş yoğunluğunu artırıyor. Özellikle de sağlık sektöründe had safhada bir yoğunluk var. Bu konuyu önemli bir isimle konuşacağız. Sağlık-Sen Bir Nolu Şube Başkanı Zafer Caner bizlerle. Zafer Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Efendim, İstanbul'da ve özellikle Türkiye'de sağlık sektöründeki e, sağlık çalışanı boyutuyla kişi başına düşen sağlık çalışanı adedinde çok ciddi rakamlar var. Arada çok büyük farklar var Avrupa ile ve dünya ile. E, çok ciddi bir iş yükü var. E, sağlık çalışanlarının e, bu noktadaki beklentileri nelerdir? Sağlık çalışanları ne istiyor? Bunları sizlerle bugün görüşmek istiyoruz. Sizce e, sağlık çalışanlarının son durumu ne halde? Onu öğrenerek başlayalım isterseniz.
Teşekkür ediyorum. İyi, iyi yayınlar diliyorum öncelikle.
Teşekkür ederim.
Sesinize tercüman olmanız için de ayrıca tüm sağlık çalışanlarımız adına, temsil ettiğimiz arkadaşlarımız adına ayrı ayrı teşekkür ediyorum sizlere ekip olarak.
Sizler de sağ olun.
Şimdi e, evet, konuşmanızın başında ifade ettiğiniz gibi İstanbul'daki e, sağlık çalışanlarımızın özellikle e, iş yükünden dolayı e, bu anlamda dertleri çok daha fazla. O E C D verilerine göre, Avrupa standartlarına göre maalesef örneğin Avrupa'da dört e, sağlık çalışanının yaptığı işi maalesef ülkemizde bir kişi yapıyor. Bu anlamda da iş yükünün de e, ne boyutlarda olduğunu tahmin edebiliriz. Yine İstanbul'daki e, ekonomik şartlar ve yaşam koşullarının ağırlığı, buradaki hayat pahalılığının e, sağlık çalışanlarını daha da etkilemiş olmasından ötürü İstanbul'da maalesef sağlık çalışanlarımız da bu anlamda daha huzursuz. İstanbul'a da e, bizler de e, uzun zamandır yer veriyoruz konuşmalarımızda. E, personel temininde özellikle güçlük çekilen e, İstanbul gibi büyük şehirlerimizde bir fark olmalı e, kamu çalışanlarımıza şeklinde.
Evet.
Burada çünkü dediğim gibi fırsatını bulan, e, özlük hakları anlamında tayin imkanını bulan e, sağlık çalışanlarımız İstanbul dışını tercih ediyorlar. Buradaki hayat pahalılığının daha fazla olmasından kaynaklı. Bu açıdan da yetkililerimize de buradan bir, e, sizlerin aracılığıyla da yine ifade buyuruyorum. İstanbul'a e, adı bunun ulaşım desteği olur, e, kira desteği olur e, ve benzeri adlar altında ya da büyükşehir tazminatı olur. Bir fark verilmesini biz önemli buluyoruz. Buradaki istihdamın daha anlamlı olması, daha tercih edilebilir olması anlamında.
Evet.
Öncelikle bunu ifade edebilirim. E, konuları biraz daha açacak olursam, son dönemdeki sağlık çalışanlarımızla ilgili tabii geneli ilgilendiren sadece İstanbul değil, geneli ilgilendiren de problemlerimiz çok fazla.
Lütfen.
Öncelikle sıcak bir konu olan banka promosyonu ile başlamak isterim.
Lütfen.
Çünkü en çok soru bu anlamda geliyor bizlere. İstanbul'un e, örneğin bu yıl sonu e, promosyon ihalesi bitiyor.
E, Sağlık Bakanlığımızın tüm Türkiye'deki sağlık tesislerinde çalışan kamu çalışanlarımız adına e, bankalarla görüştüğünü duyuyoruz. Bu anlamda tek elden bir anlaşma yapmasını yapmasının an meselesi olduğunu biliyoruz. Ancak gelinen noktada İstanbul'umuzda da zaman daraldı ve birçok ilimizde de belki bu durum böyle. O açıdan da Sağlık Bakanlığımızdan da bir an önce sahada bilgi kirliliği olmaması adına, kaygıların olmaması adına bu anlamda bir açıklama bekliyoruz. Ee, eğer Sağlık Bakanlığımız yapacaksa bunu bir an önce duyurmalı, netleşirse de ya da netleştirmek adına e, hızlıca adım atmalı.
Promosyonlar konusunda.
Yoksa bunu illere devretmeli, il müdürlüklerine devretmeli. Bu anlamda da sesimizin duyulmasını ifade etmek isterim.
Evet efendim. Şimdi
Ve gündemi meşgul eden, hızlıca devam edebilirim isterseniz.
lütfen, lütfen, lütfen buyurun.
Yine gündemimizi meşgul eden son dönemdeki beyaz reform adı altında e, sağlık çalışanlarımıza ek ödeme yönetmeliğiyle ilgili bir düzenleme geldi.
Hı hı. Evet.
Tabii bununla birlikte e, memnun olunan bir kesim var. Ancak e, sağlık çalışanları e, biliyorsunuz sahada ekip anlayışıyla hareket ediyor.
Hı hı.
Hekiminden hemşiresine, memurundan güvenlik personeline bunları, e, bu sayıları artırabiliriz. E, ek ödeme yönetmeliğinde yapılan iyileştirmelerde ise biz biraz adalet terazisinde e, hatalar olduğunu görüyoruz. Bu da bunun da yansıması zaten sağlık çalışanlarımız tarafından da yer yer sosyal medyada olsun, sosyal mecralarda da ifade ediliyor. Bizler de genel merkezimizle birlikte e, sizlerin aracılığıyla, kamuoyu aracılığıyla bunları bakanlığımızla direkt görüşmelerle bunları duyurmaya çalışıyoruz. Ek ödeme yönetmeliğinde e, bakanlığımızın açıklamaları bizlerin talepleriyle birlikte revizyon olacağı yönünde.
Evet.
Bizim buradaki kısa ve öz talebimiz tüm ünvanları kapsayan, tüm ünvanları memnun eden bir reform ortaya koyulması, bir ödeme yönetmeliği çıkması. Burada bu ayrışmalara da sebep olacak rakamların telaffuz edilmemesi, verilmemesi anlamında.
Evet.
Her kesimi, her ünvanı memnun eden rakamlarla bakanlık, bakanlıklarımızın açıklama yapmasını buradan ifade etmek isterim özellikle.
Evet efendim.
Yine e, revizyon dedim. E, bu beyaz reformla birlikte birinci basamak e, çalışanları diye tabir ettiğimiz ilçe sağlık müdürlükleri e, ve yüz on iki çalışanlarımızla ilgili bir yönetmelik değişikliği oldu olumlu yönde.
Evet.
Ancak bunun alt yönetmeliği çıkmadı. Bu açıdan da bunun bir ücret karşılığını bu arkadaşlarımız, o alanda çalışan arkadaşlarımız şu anda göremiyor. Bu anlamda da bakanlığımızın da hızlı hareket ederek bunun pratiğe dönüşmesini buradan e, talep ediyoruz. Aile hekimliği çalışanlarımızın da bu anlamda beklentileri var. Artış beklentileri var bu ek ödeme yönetmeliği kapsamında. Bunu özellikle ifade etmek isterim.
Evet.
Yine dün e, bir atama gerçekleşti Sağlık Bakanlığımızda.
Hı hı.
otuz bir bin sağlık çalışanı ataması oldu.
Evet.
Geçtiğimiz aylarda seksen beş bin atama, e, sağlık personeli ataması olacağı, yirmi yedi bin de hekim ataması olacağı duyurulmuştu yetkililerimiz tarafından.
Evet efendim.
otuz bir bini gerçekleşti bunun. Bundan çok memnunuz özellikle ve e, kalan sayılarında bir an önce atanmasını umut ediyoruz. Biz Sağlık-Sen olarak her yıl yaklaşık altmış yetmiş bin atama yapılmasını biz teklif ediyoruz, talep ediyoruz yetkililerimizden, özellikle sahanın bu anlamda ihtiyacının giderilmesi adına.
Peki efendim, aile hekimliğinde kamu dışı çalışanlar, çalışan arkadaşlar da var.
Böyle bir talebimiz var.
Onlarla ilgili bir e, kamu personeline yönelme durumu söz konusu olacak mı?
Bakan Bey'in ifadelerine göre evet olacak. Biz bunun duyurusunu da yaptık. Çalışma Bakanımızın da meclisteki konuşmasından da bu anlaşılıyor. Bu da yılların sorunu aslında, çok geç kalınmış bir durum. Kamu dışı aile sağlığı çalışanları diye tabir edilen arkadaşlarımız da kamu işi yapıyor.
Evet.
Sonuçta kamuda çalışan kamu çalışanlarıyla benzer işleri yapıyorlar ama farklı statülere sahip oldukları için daha negatif e, ayrımcılığa maruz kaldıkları için böyle bir talepleri vardı. Bu dönemde gerçekleştiğini Çalışma Bakanımız ifade etti. Bu anlamda da bunun da e, teoride gerçekleşti. Pratikte de inşallah en kısa sürede arkadaşlarımız bunun karşılığını alacaklardır. Bu anlamda da e, memnuniyet verici bu durum. E, özellikle bu arkadaşlarımız adına.
Evet. Peki e, tıbbi sekreterlik konusundaki düşünceniz nedir? Tıbbi sekreterlik e, doktorun ve özellikle hasta doktor ilişkisinde çok önemli bir birim. Bu noktadaki düzenleme nasıl olmalı?
Tıbbi sekreter arkadaşlarımızı da atanma ve atanma bekleyen çok sayıda e, mezunumuz var. Aslında bu anlamda Sağlık Bakanlığımız atama sayısında çok yetersiz kaldı bugüne kadar. Ancak son e, geldiğimiz dönemde e, bakanımızın da açıklamaları oldu bu anlamda.
Evet.
Hekimlerimizin M R S sürelerinde e, özellikle e, hastaya ayıracağı e, zamanda e, problem yaşamaları ve özellikle hasta yoğunluklarıyla ilgili e, taleplerinden ötürü bizlerin de e, değerlendirmeleriyle birlikte hekimlerimizin hasta bakım süresindeki iş yüklerinin azaltılması anlamında da tıbbi sekreterlerimizin her hekime, her polikliniğe en az birer tıbbi sekreterin atanması talebimizle birlikte hayata geçmeye başladı.
Evet. Evet.
Dünkü atamalarla birlikte önemli sayıda tıbbi sekreter ataması gerçekleşti.
Gerçekleşti. Evet.
Bunun da devam etmesini umuyoruz.
Peki efendim, özellikle şehir hastanelerinde, e, özellikle bazı illerde şehir hastanelerinde e, ki e, hastane ile araştırma hastanesi arasındaki farkta doktorların yoğunluğu çok ciddi anlamda personel kısıntısından dolayı e, yoğunlaşıyor. Bu noktada bir düzenleme yapıldı mı araştırma hastaneleri ile şehir hastaneleri arasındaki farktan dolayı?
Evet, bununla ilgili de son performans yönetmeliğinde beyaz reform adı altında değerlendirdiğimiz yönetmelikte bir değişiklik yapıldı. Hekimlerimizi önemli bir kısmını memnun eden bir e, gelişme oldu bu. Ancak hekimlerimizin de kendi içindeki branşlarına göre değerlendirdiğimizde bu katsayı farklarını, teşvik, e, taban teşvik ücretlerini burada da biraz e, e, ayrımlar olduğunu, biraz da problemler olduğunu görüyoruz. Bununla ilgili de e, raporlarımızı bakanlığımıza sunduk. Onlar da bunu teneffüs ediyorlar. Şu anda sahada gözlemliyorlar yetkilileri üzerinden. Onunla ilgili de bakanımızın açıklamalarını duyuyoruz. E, yılbaşından sonra da yeni bir revizyon, yeni bir e, yönetmelikle birlikte, daha doğrusu beyaz reformla birlikte bir düzenleme olacağını bekliyoruz bu anlamda da. Yani revizyona uğrayacak bu söylediğiniz kısım.
Peki. Evet efendim. Zafer Bey, bir de genelde toplum arasındaki konulardan da biraz gündeme getirmek istiyorum. Çünkü özellikle sağlık çalışanları ile ilgili çok ciddi çalışmalarınız var. Sağlık çalışanlarına saldırılar ya da doktorların hastalara olan tavırları noktasında ne gibi çalışmalar yapılıyor? Bunu da vatandaşlarımıza aktarma imkanımız olur mu?
Tabii ki. Sonuçta e, sağlık çalışanı olmak zor, hasta olmak daha da zor.
Çok zor.
Onları anlıyoruz. Ben de bir sağlık çalışanıyım. Yıllarca hastanede sağlık personeli olarak çalıştım. Hakikaten bize burada çok iş düşüyor, özellikle sağlık personelleri olarak. Sonuçta bir bizler de birer hasta adayıyız. Bunun da bilincindeyiz.
Tabii.
Ancak son dönemde sizlerin de ifade ettiği gibi sağlıkta şiddet çok tırmandı. Buna önlem olarak da bizim yaptığımız teknik çalışmalarda şunu gördük. En gelişmiş ülkelerde bile maalesef bunu önlemenin yolunun caydırıcı cezalar olduğunu gördük. O bakımdan da bakanlığımız da yine yaptığımız görüşmeler neticesinde biliyorsunuz geçtiğimiz dönem, geçtiğimiz aylarda yeni bir şiddet yasası çıktı.
Evet. Yeni bir şiddet yasası çıktı. Evet, yeni bir şiddet yasası çıktı dedik ve bu düzenlemeler inşallah daha da e, işler hale gelir. Böyle şiddet haberlerini de aktarmak durumunda kalmayız efendim. Efendim.